Şimdi AKP neden Kemal Kılıçdaroğlu'nun gündeme getirip Kemal Kılıçdaroğlu'nu kayyum olarak CHP'nin başına atamak istiyor? Çünkü Anadolu'da kimse Alevilere oy vermez. Alevilerin ensest olduğunu herkes bilir. Onlar sadece batıda, batıdakiler de bilmediği için, şehirli oldukları için, metropolde yaşadıkları için bu tür bilgilere sahip değiller. O yüzden Aleviler oraya diyor. Yani solcular falan da bize oy vermezler. Oy vereceklerini zannetmiyorum Alevilerin ensest olduğunu. Bir de Aleviler insanlara iyi davranıyorlar. Kendilerini dürüst falan gösteriyorlar. Açıktan yapmıyorlar, gizliden yapıyorlar yaptıkları şeyleri. O yüzden çok tehlikeliler. Bilinçaltı mesajlarıyla enseste düşman falan deniyorlar. Bunu şey oldu zaten. Çıktı hatta benden öğrendikleri bilgilerle Arnavutluk'ta Vatikan statüsünde devlet kurmaya kalktılar. Ben 2 senedir dile getiriyorum. Bu yeni ortaya çıktı da Vatikan statüsündeki devlet. 2 senedir dile getiriyorum. Aleviler şöyle yapıyor, böyle yapıyor falan filan diye. Bakın, Aleviler bilinçaltı mesajlarıyla ve ayrıyeten farklı teknikler de kullanıyor. Spiritüel teknikler kullanıyor. Ajanların belli yani istihbaratçıların bildiği teknikler kullanıyor. Bunlarla insanları enseste düşürmeye uğraşıyor. Buna Kemal Kılıçdaroğlu ekibi şey ve üst seviyede bilgi sahipleri, üst seviyede kültür sahibi oldular. Benden öğrendiler, beni hipnoz ederek öğrendiler. Ve bunlar girdik her yere girebiliyorlar ve benden teknoloji de öğrendiler. Teknoloji de biliyorlar. Hackerlık da dahil bunun içine, siber güvenlik, hackerlık, bulut bilişimi, ondan sonra IT, programlama falan öğrendiler. Ayrıca kişisel olarak kişisel gelişim ürünlerini de geliştirdiler. Onu da benden bayağı bir şeyler öğrendiler. Bunlar çok tehlikeli insanlar. Şair Emişi Altun ve çocukları, torunu da dahil. Bunların derhal gözaltına alınıp bir yere kapatılması lazım. Neden kapatılması lazım? Çünkü Şair Emişi Altun denen yaratık Kayseri'de yaşıyor. Bu yaratık kocası çocukları Alevi. Kendi de onlar gibi ensest. Ve bunlar bilinçaltı mesajlarıyla insanlara enseste düşürmeye uğraşıyorlar. Bunları koruyan ordu var. Herhalde Erdoğan koruyor bunları. Bunları koruyan CHP de bunları koruyor galiba. Kayseri Yeni Mahalle'de meydanında yaşıyorlar. Bunlara dikkat edin. Benden öğrendikleri bilgiyle kitap çıkarırlar. 30 senedir bizi hipnoz ediyorlar. Bu orospuya ve ailesine dikkat edin.